Bel ağrısı günümüz toplumunda %60 ila 80 oranında hayatının belli bir döneminde görülebilen bir semptomdur. Ciddi sakatlık yani dizabilite ve iş gücü kayıplarına neden olmaktadır. Yaş, yaşam şekli, bazı psikososyal ve sosyokültürel faktörler, genel sağlık durumu bel ağrısının gelişiminde etkilidir. Bel ağrısının farklı nedenleri vardır. Özellikle kas iskelet sistemi kaynaklı ağrılar ön plandadır. Bunlar içerisinde de yine mekanik bel ağrıları daha sık olarak karşımıza çıkmaktadır. Omurganın normal yapısında bulunan faset eklemler ve disklerden kaynaklanan ağrıları da görmekteyiz. Mekanik bel ağrısı dediğimizde aktiviteyle, fiziksel aktiviteyle artan ağrı, dinlenmekle azalan ağrıdan bahsediyoruz. Özellikle vücudun uygun olmayan pozisyonundan, zarar verici hareketlerinden kaynaklanan bel ağrılarıdır. Belin alt kısmında lokalizedir ve kalçalara yayılım yapabilir. Onun dışında lomber spinal stenoz yani omurilik kanalında daralma durumlarında, spondilolistezis, bel omurlarında kayma olduğunda, yine lomber diskopati yani bel fıtığında, osteoartritis yani belde kireçleme durumlarında da biz bel ağrılarını görebilmekteyiz. Osteoporoz yani kemik erimesi direkt olarak bel ağrısına neden olmaz. Ancak kemik kırılganlığında artış yaparak kırıklara neden olur ve zaman zaman şiddetli bel ağrılarıyla hastalarımız bize gelebilmektedir. Yine romatolojik hastalıkların seyri sırasında bazı tümör ve enfeksiyon durumlarında da bel ağrılarını görebilmekteyiz. Peki bel ağrısıyla ilgili bir risk grubu tanımlayabilir miyiz acaba? Evet, tanımlayabiliriz. Özellikle hareketsiz iş ve yaşam düzeni olanlar, ağır kaldıranlar, araç kullananlar, aşırı kilolu hastalar, sigara ve alkol kullanımı olanlar, duruş bozukluğu olanlar, gebelik, özellikle son trimester, duygusal olarak bazı gerginlikler yaşayanlar, yine ağır sporlarla yani halter gibi sporlarla uğraşanlar bu risk grubunda yer almaktadır. Bel ağrısı ne zaman doktora başvuralım, her bel ağrısında başvuralım mı diye bir soruyla gelsek. Şimdi özellikle bizim kırmızı bayrak olarak adlandırdığımız alarm durumları vardır. Bu gibi durumlarda acil olarak hekime başvurmak gerekmektedir.
İlk olarak Cauda equina sendromu. Bel ağrısıyla birlikte inkontinans, yani idrar ve gayta kaçağının olduğu durum, yine bacaklarda güçsüzlük geliştiğinde, makat ve kasık bölgesinde özellikle bazı his bozuklukları olduğunda bilinmelidir ki acil olarak doktora başvurulmalı ve cerrahi gerektirecek düzeyde ciddi bir durumdur. Diğer nedenler arasında majör travmanın olması, yani araç içi trafik kazası, yüksekten düşme gibi durumlar. Bir diğer neden malignitenin olması, kanser tanısının olması veya şüphesinin olması. Özellikle son dönemde belirgin kilo kaybının olması uyarıcı olabilir. Yine enfeksiyonu düşündüren bulguların olması, ateşin olması, hastanın yaşının 70'in üzerinde olması, 6 haftayı aşan bel ağrıları da acil değerlendirilmesi gereken durumlar arasındadır. Yine kaslarda güçsüzlük gelişmişse hekime başvurulmalıdır. Dirençli bel ağrısı varsa, dinlenmekle geçmiyorsa, gece ağrıları varsa da başvurulmalıdır. Bel ağrısının tanısında iyi alınmış bir öykü ve fizik muayene son derece önemli bir basamaktır. Onun dışında kan tetkikleri, bazı radyolojik değerlendirmeler, direkt grafi, MR, tomografi gibi, sintigrafiler veya EMG yardımcı tanı yöntemlerimiz arasındadır. Bel ağrısının tedavi hedefleri arasında ağrının kontrol altına alınması çok önemlidir. Onun dışında hastanın rahatlatılması, atak sayısının, süresinin ve sıklığının azaltılması, fonksiyonel düzeyin arttırılması, disabilitenin azaltılması özellikle önemlidir. Tedavi seçeneklerimiz arasında konservatif ve cerrahi seçenekler olarak yer almaktadır. Konservatif, yani koruyucu tedavi dediğimizde hastanın bilgilendirilmesi, ilaç tedavileri, fizik tedavi modaliteleri ve lokal enjeksiyon teknikleri olarak sayabiliriz. Bazı durumlarda, endikasyonu olduğu durumlarda, dirençli vakalarda da cerrahiye başvurulabilmektedir.